Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Tatlıpınar Enerji Üretim hissemizle beraberiz. Arkadaşlar burada gelen bir al sinyal indikatörünün çalışmaktığını görmekteyiz. Yaklaşık olarak da Cuma 13.00 civarlarında gelmiş galiba, yanılmıyorsam. Buradaki 15.00 olduğuna bakmayalım. O 2 saat sonrasından bahsediyor. Yani zaten veriler gecikmeli olduğu için arkadaşlar ben piyasa kapalıyken yorumlar yapıyorum. Burada önemli direnç hatlarımız oluşmakta arkadaşlar. Bu direnç hatlarımız daha çok yakınız en azından destek hattından. Çünkü %2.06'lık bir yükseliş de söz konusu. Destek olarak da sizlere şunları söyleyelim. 49.82'den önemli bir destek geçmekte. Direnç olarak ilk sıralayacağım yer 56.25 önemli bir direnç noktası. İkinci bakacağımız yerde 58.90 ve 58.50 aralığı arkadaşlar. Buralarda direnç olarak sizlere söyleyeyim. Ama burada da uyumsuzluğu var. Bu uyumsuzluk devam ederse al sinyal indikatörü şuradaki kapanışların, yani 49.82'nin altındaki kapanışlarda al sinyal indikatörü de tehlikeye girebilir. Dikkat edelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.